Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz. Arkadaşlar şu andan itibaren, yani videoya denk geldiğiniz andan itibaren neyi ve neye veda edeceksiniz? Hangi olumsuz durumlar geride kalacak? Hayatınızda hangi olaylar devam edecek? Niyetli bir okuma olacak. Bakalım kartlar neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili akrep burçları. Anka kuşu ve dönüşüm. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kılıç Yedilisi, Tılsım Kraliçesi, Mahkeme Kartı, Kupa Dörtlüsü ve Adalet Kartı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada yedili vadelerden bu yana mücadele ettiğiniz bir hukuksal süreç veya uğradığınız bir haksızlık karşısında bir hak arayışı içerisinde olabilirsiniz. Yani bu bir hukuksal süreçte olabilir, kendi bireysel olarak verdiğiniz bir mücadele de olabilir. Bu dönemde özellikle de Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir kadının desteğini alabilirsiniz. Maddi ya da manevi fark etmeksizin. Şu anda kupa dörtlüsüyle beraber oldukça isteksiz, elim kolum kalkmıyor, bir şey yapmak istemiyorum, bir an önce bu olaydan kurtulmak, hakkım olanı almak istiyorum dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Bu dönemde yüzleşme niteliğinde yapacağınız bir konuşma olacak bu kişi ya da kişilerle. Bunun akabinde adalet kartı diyor ki hakkınız olan neyse alacaksınız. Eğer bu bir hukuksal süreçse arkadaşlar, bakın değnek dörtlüsü de deste enerjisine geldi. Resmi bir kurumdan alacağınız haber hak edişinizi de size getirecek. Burada hem bir şeyleri alıyorsunuz hem de arkadaşlar bazı kişilere de bir sırt dönmesi yaşayabilirsiniz. Yani bu süreçte aslında bir hayal kırıklığı da yaşamış olabilirsiniz. Bu aile bireyleriyle yaşadığınız bir miraslık durumu olabilir. Para vermişsinizdir, paranızı geri alamamış olabilirsiniz gibi sebeple olmuş olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili akrep burçları için.
Tılsım altılısı, Kupa beşlisi, Kılıç Prensi, Kule kartı ve Şeytan kartı. Bir kart daha, İmparatoriçe kartı. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ki özellikle de ilişkinizde ya da evliliğinizde bir üçüncü kişi ortaya çıkmış olabilir ya da dışarıdan aldığınız bir müdahaleler neticesinde ilişkiniz ya da evliliğiniz bitme noktasına gelmiş olabilir. Burada yaşadığınız büyük bir hayal kırıklığı var. Özellikle de şeytan kartıyla beraber dediğim bu bir üçüncü kişi enerjisi de olabilir. Dışarıdan alınan müdahaleler neticesinde eşiniz ya da partnerinizin size karşı davranışlarının değişmesi de olmuş olabilir. Burada bir hak arayışı içerisindesiniz. Hem size yapılan bir haksızlığın hesabını sormak hem de burada bir şeyler biterse, yani nasıl bir telaffuz kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bir şeyler hukuksal boyuta giderse ve ben evliliğimi bitirirsem acaba sonrasında neler olur? Bir şeyleri sorguluyorsunuz. Bir şeyleri dengeye getirmeye çalışıyorsunuz zihninizde. Oturtmaya çalışıyorsunuz ve bu sürecin sizin mental anlamda oldukça yorduğu görülüyor. Şimdi kupalar sizin su grubuna Akrep Burcu'nu da temsil eder arkadaşlar. Zaten özellikle kupa beşlisi de Akrep Burcu'nu temsil eden bir karttır. 5 vadelerden bu yana bu sıkıntıyı, bu üzüntüyü yaşıyor olabilirsiniz. 5 ay ya da 5 haftalık süreçten bu yana. Bu dönemde parayla ilgili bir konuşma yapabilirsiniz. Mal paylaşımı ile ilgili bir konuşma yapabilirsiniz. Yani karşı taraftan aslında uzlaşma niteliğinde bir bitiş isteği isteyebilirsiniz. Çünkü karşı taraf oldukça bir şeyleri direten enerjilerde. Hem suçlu hem güçlü tabiri caizse diyeceğimiz bir enerji içerisinde. Burada daha çok evlilik enerjisi olabilir. Yani ilişkiden ziyade bir evlilik enerjisi çıktı burada. Bir kart daha çekmek istiyorum. Azize kartı. Evet, bazı sırlar ortaya dökülmüş sevgili akrep burçları. Bununla ilgili de bu süreçte biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Biraz daha duygusal olarak değil mantığınız hareket etmeniz gerektiği bir süreçten geçiyorsunuz. Kılıç Prensi ile beraber ani çıkışlarda, fevri davranışlarda bulunmamanız, kendinizi haklıyken haksız konumuna düşürmemeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız ki burada Azize kartı ile beraber arkadaşlar oldukça sezgileriniz de kuvvetli bir sürece adım atıyorsunuz ki zaten sezgileri güçlü bir burçsunuz. Kılıç Kralı ve Kılıç Ası ile beraber Kova burcu baskın olmakla beraber Kova, Terazi, İkizler etkili, güçlü, eril bir enerjiden manevi bir destek alabilirsiniz. Bu kişi aile büyüklerinden biri de olabilir. Yani uzlaşı sağlayacak ya da sağlamaya çalışacak biri de olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Kupa Prensi, Değnek Kralı, Ermiş kartı, Değnek ası ve Kılıç üçlüsü, son bir kart daha değnek onlusu. Şimdi burada bir zorluk var ki bir süredir aşamadığınız. Şimdi Ermiş kartı ile beraber Eylül ayından bu yana yaşadığınız bir zorluk, üstesinden gelemediğiniz bir zorluk olabilir ki değnek onlusuyla beraber hala bunun etkisi altında olduğunuz görülüyor. Bu dönemde bu zorluğunuzla ilgili çok güzel bir gelişme, bir feraha erişme enerjisi var. Yani rahat bir nefes alacağınız, büyük bir zorluğu geride bırakacağınız bir döneme adım atıyorsunuz. Başak Burcu ve Aslan Burcu etkili ilmine, bilgisine güvendiğiniz bir kişiden manevi bir destek alabilirsiniz. Yol göstermek, akıl almak gibi. Bir de şunu söylemek istiyorum ki burada hem bir zorluğa veda etmekle beraber hem de bir başarı enerjisi var. Ve büyücü kartı. Şimdi büyücü kartı rakamsal değeri olarak arkadaşlar 1'dir. 1 ise başlatmak, öncülük etmek, yaratmak, ortaya çıkarmak enerjisini verir. Yani az önce de söylediğim gibi burada hem bir zorluğun üstesinden geliyorsunuz hem de bir başarı elde ediyorsunuz isteğiniz ve niyetinizle ilgili. Bu arkadaşlar kendi işinizi kurmak olabilir, bir proje yaratmak, ortaya koymak olabilir, bir alanda kendinizi uzmanlaştırmak ve o alanı kazanca çevirmek olabilir. Çünkü burada akacak olan bir bolluk enerjisi de var. Son 3 kart daha çekelim. Kupa yedilisi, tılsıması ve 2 kart geldi. Kupa sekizlisi, kupa onlusu. Şimdi burada tutunduğunuz bir enerji var. Geçmişten bu yana acı duyduğunuz, hayal kırıklığı yaşadığınız, kafa karışıklığı yaşadığınız bir durumla ilgili bir özgürleşme, ardınızda bırakma, veda etme enerjisi var. Şimdi araba kartı Yengeç Burcu'nu temsil eder. Yengeç Burcu ise aile, aile konularını, ataları, mirası, bu taşınmaz varlık, mal varlığı falan deriz ya arkadaşlar. Yani burada tam olarak hayal kırıklığı yaşadığınız, belki de size yapılan büyük bir haksızlık da olabilir. Çünkü burada kırgın bir şekilde vazgeçmek zorunda kaldığınızı anladınız. Bu yüzden de sırtınızı dönüp gittiğiniz bir enerji var. Ve aynı zamanda bu bir aileye sırt çevirmek de olabilir. Ya da aile kadar yakın gördüğünüz kişiye de kişilere karşı bir sırt çevirme de olabilir. Çünkü sizi yarı yolda bırakan bir enerji var burada. Ve siz artık kendi yolunuza gitme kararı almışsınız ve bu dönemde bunun içinde harekete geçeceksiniz. Acı tecrübelerinizle beraber. Ama güçleneceksiniz. Şimdi burayla uyumlanan arkadaşlar için şunu da söylemek istiyorum. Burada bir sırtınızı dönüp gitme, vazgeçme enerjisi var. Kendiniz bu niyetinizle ilgili harekete geçiyorsunuz.
Ve bu niyetinizle ilgili özellikle de 2025 Eylül ayı dahil olmak üzere ki Eylül ayı daha çok baskın bir şekilde çıktı. Eylül ayına kadar siz hayatınızda büyük bir başarı elde edeceksiniz. Maddi olarak, kariyer olarak, iş olarak güçleneceğiniz, tabiri caizse kendi imparatorluğunuzu kuracağınız bir sürece geçeceksiniz. Yani her acı insanı güçlendirir deriz ya arkadaşlar. Burada tam olarak böyle bir enerji var. Aynı zamanda yaşadığınız derin hayal kırıklığı da var. Yani üzüntüyü tabiri caizse iliklerinize kadar yaşamışsınız. Çünkü burada yarı yolda bırakılma enerjisi var. Ve siz çok güçleneceksiniz sevgili akrepler. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Hayalden de öte olacak bazı şeyler sizin için. Yeni bir hayata adım atacaksınız. Ve bunun meyvelerini ise Eylül ayında alacaksınız. En bereketlisinden. Maddi ya da manevi fark etmeksizin kendinizi oldukça güçlü hissedeceğiniz, kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına varacağınız bir sürece adım atacaksınız. Ama öncesinde bir vazgeçmişlik enerjisi içerisinde olacaksınız diyor kartlarınız bizlere. Şimdi genel olarak arkadaşlar birçoğunuz oldukça hayatınızda var olan maddi ya da manevi sorunlarla ilgili bir mücadele etme, hak arayışı içerisinde olacaksınız. Bir kısmınız ise bazı vazgeçmişliklerle beraber hayatınızda köklü değişimlerin getireceği adımlar atacaksınız ki zaten mesajınız da anka kuşu ve dönüşüm. Yani birçoğunuz acıyı derin böyle tabiri caizse iliklerinize kadar yaşadığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bu ise hayatınızda büyük bir kırılma noktasını da ifade eder. Önemli olan bu süreçte bakış açını değiştirmektir. Sorunlardan çok çözüme odaklanmaktır ve yaşadığın acılarda, yaşadığın üzüntülerde, kendince başarısızlıklarda alman gereken ders alıp yoluna bakmak. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.